Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bugün yepyeni bir dersle karşınızdayım. Kur'an-ı Kerim okurken sık yapılan hatalardan bahsedeceğim. Ve bu hatalarda, yani bu hataları siz de yapıyorsanız inşallah dikkat ederek okumanızı isteyeceğim. Derse geçmeden önce yine yukarıda tıkla abone ol yazıyor. Ona tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Yorum yazarsanız daha da mutlu olurum. Ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız da zaten şahane, ne güzel vesile olmuş olursunuz. Şimdi dersimize geçelim ve çok dikkatli dinleyelim bu dersi. Arkadaşlar birçok maddeden bahsedeceğim size. Gerçekten bu hataları inşallah hani farkındalık olabilmek amacıyla çektim bu dersi. İnşallah yapmayacağız, yapmamaya gayret edeceğiz. Tabii bazı öğrenciler mantık olarak, teorik olarak anlıyor nerede hata yaptığını, bazıları ise göremiyor ama kesinlikle bu hataların azalması için bol bol tabii ki de video dersleri koyuyorum. Bunları izlemeniz gerekiyor. Ama en önemlisi, ben her zaman söylüyorum, kesinlikle bir hocadan ders almanız gerekiyor. Ki benim ders aldığım, yani ders verdiğim öğrenciler var. Onlara da selam olsun inşallah. Özel dersle birlikte kesinlikle yürütmenizi tavsiye ederim ki biz de yardımcı oluyoruz. Instagram adresinden suffeacademy yazarsanız ve mesaj atarsanız o şekilde bilgi mesajı alabilirsiniz. Yani bunların düzelmeleri tabii ki de var. Hani hiç düzelmiyor, olmuyor diye bir şey yok. Bana çok soru geliyor. Hocam ben mahreç yapamıyorum, harfi çıkartamıyorum. Ben işte içimden Kur'an okumak gelmiyor ya da tecvidi anlayamıyorum. Okumasam olur mu ya da işte hatalı okusam olur mu? Arkadaşlar olmaz. Yani sene olmuş 2024. Bakın 2024 19 Kasım 2024'te şu an çekiyorum bu videoyu. Teknolojik çağdayız. Ne güzel dersler koyuyorum oraya. Videolar bırakıyorum sizlere. Yani bir alışverişe gittiğinizde, bir çanta aldığınızda bile, bir ayakkabı aldığınızda bile altına, üstüne, sağına, soluna nasıl ki bakıyorsunuz, nasıl ki zaman harcıyorsunuz, nasıl ki filmler, diziler izleniyorsa bu şekilde de siz artık bu çağda ve karşınıza bu video çıktıysa eğer sizin hatalarınızı düzeltmeniz gerekiyor. Tabii ki de hatalı okudun ve bunun farkında değilsin. Melekler sana günah yazmaz. Neden yazsın bilmiyorsun ki. Ama bu demek değildir ki ben hatalı okuyorum zaten melekler bana günah yazmayacak, ben bu şekilde devam edeyim. Hayır, böyle bir şey olamaz. Kesinlikle dediğim gibi bir hoca yardımıyla özellikle Kur'an-ı Kerim'inizi en azından şöyle bir ders bile olsa bir dinletin ve hatalarınızı görün. Ya da dediğim gibi burada ben teorik olarak anlatıyorum ama pratik uygulaması her zaman kalıyor. Yorumlar yazıyorsunuz, görüyorum hocam ben dinledim, anladım, çok güzel anlatıyorsunuz. Teşekkürler ediyorsunuz. Çok hoşuma gidiyor. Yazışıyoruz sizlerle yorumlarda. Fakat dediğim gibi bir hoca sizi dinlemediği zaman hep eksik kalacaktır. Bunu aklınıza lütfen yazın. Dediğim gibi bizler de hani yardımcı oluyoruz. Instagram adresinden mesaj atabilirsiniz. Suffeacademy yazarak. Şimdi gelelim yapılan en sık hatalara. Tecvid hataları. Tecvidi öğrenmeniz farz sizin arkadaşlar. Tabii ki de tecvidi şöyle söyleyeyim. Harfler kategorisinde, mahreç kategorisinde oraya ayrı değineceğim ama burada işte bilagunneler, mealgunneler, bunları okumadığınızda mana bozulmuyor. Fakat güzel bir okuyuş olmuyor. Yani dili kuralına göre okumamış oluyorsunuz arkadaşlar. Ve bu bizim isteyeceğimiz en son din. Yani bizim dinimizin ne güzel bakın Kur'an-ı Kerim ayetleri okuyoruz. Neden en güzelini yapmayalım? Ve bunu 70 yaşında bir öğrencim de öğrendi yani. 4 yaşındaki de öğrendi, 70 yaşındaki de. Dediğim gibi yeter ki ilmi ehlinden bir hocayla çalışın. Hadi bakalım başlıyoruz. Tecvid videolarını oynatma listesinden bakın, öğrenin. Hani hiç şey yapamıyorsanız videolar bırakıyoruz. Met kurallarına uymamak. Ne demek hocam bu? Uzatma yapmıyorsunuz arkadaşlar. Met uzatmak demektir. Efe la tez, teze diye geçiyorsunuz. Efe la teze. Efe la, la sesini veriyorsun, geçiyorsun. Olmaz. Efe la, bir elif uzat diyor sana. Bunu bilmem lazım. Artık bilmem lazım. Bakın met hatası. Yes, tevi, yani, yani diyor mesela. Yani diyor. Yahu bunu uzat. Yes, tevi, yani. Uzat onu, hakkını ver. Bir elif miktarı hakkını ver onun. Bu şekilde uzatmaları yapmıyorsunuz. Mesela ma, ne, ra, ke böyle okuyorsun. Hocam uzattım ya diyor öğrenci. Ma dedim ya. Ya da m, ne, ra, ke. M de olmaz zaten. Mantığını bileceğim. Bunu bir elif uzatıyorum. Bunu bir elif uzatıyorum. Dersleri zaten anlattım. Hani bütün dersleri izleyenler daha da iyi anlayacak. Ne yapıyorum? Bir elif. Ma, ne, ra, ke. Gördük mü? Met hatalarından uzak duruyorum. Çok sık yaptığınız hatalardan birisi. Gunnelerin eksik veya fazla yapılması. Ne demek gunneler? Örneğin şu. Öğrenci bana okuyor. Meal gunne var diyor. Çok güzel diyorum. Beşeram mis lena. Beşeram mi? Tamam.
İdgam-ı meal gunnama. Sen bunu 1,5 elif miktarı tutarak okuyacaksın. Beşeran mislena. Hakkını vererek yapacaksın. Tamam, bu da okuyuş hatasıdır. Harfler tabii ki de değineceğim ama onu en son alıyorum. Sakin harflerde uygulama hataları çok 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 önemli. Yani sakin harfler dediğim nedir? Cezimli. Örneğin şurada var. Öğrenci geliyor. Mislena, peltek harfi çıkaracağım diye. Mis tutuyor orayı. Hayır. Mislena. Hemen geçiyorsun. Tamam mı? Ya da ne bileyim işte şuradaki cezimle. Hümü erazi, hümü hareke veriyorsunuz. Hümü olmaz. Temiz geç. Hüm erazi. Ya da şu tutanlar oluyor. Hüm erazi. Tutma yok. Hareke verme yok. Tamam mı arkadaşlar? Ne yapıyoruz? Cezimli harfleri dikkat ederek okuyoruz. Tamam. İdgam ihfa uygulamalarında yapılan hata, yani ihfayı tam yapmamak. Tamam. Örneğin öğrenci okuyor. Miyav kalın okuyor. Hayır, ihfa incedir. Yani bu kurallara dikkat edeceğiz. İnce yapacağım. Min gavmihi. Hayır, 1,5 tut. Sakla. Min gavmihi. Tamam. Dikkat ediyoruz. Secavent durak. Kurallara uymamak. Bakın not almışım oraya. Vakıf kurallarına uymamız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle gerekiyor. Bunun için ayrı bir video çekmiştim. Örneğin T ve cimde durmak tamam evladır, geçebilirsin fakat mimde kesinlikle durman gerekiyor. Şu üzerlerindeki şu kırmızı küçük harflerdir. Tamam mı? Burada mesela durdun. Sonra devam edebilirsin. Durmak demek nefes almak orada. Tamam mı? Bunların ayrı ayrı ben zaten videolarını çektim. Ama mesela lam elifte hala mesela böyle ne yapıyor? Duruyor. Devam ediyorsa bu yanlıştır. Te'lemün durdu. Meyyeti yanlış arkadaşlar. Lam elifte durduğunuzda geriden alacaksınız tekrar devam. Yani ne yapıyoruz? Bu hatalara özenle dikkat ediyoruz. Gelelim mahreç hataları. Mahreçte zorlandığınızı biliyorum. Fakat mahreç hataları, mahreç dediğim nedir? Harfin çıkış yeridir. Yeni yeni videolar çekiyorum şu an. Tek tek izleyin. Elif'in mahrecini çektim. B harfinin mahrecini çektim. Sırayla geliyor. Hocam nedir? Harfin nereden çıktığıdır. Boğazdan mı, damaktan mı, dilden mi, dudaktan mı? Bir sürü mahreç bölgeleri vardır. Bu harflerin nerelerden çıkacağını bilip çalışmalar yapmamız lazım. Örneğin Arapça ifadede yazıyorum. Bir bakalım. H, L, G. H, L, G. Bir de hırıltılı H mı yazıyorum? H, L, G. Şimdi bu noktalı H değil mi? Bu da noktasız. Ben bunda heleke diyen var, halaka diyen var. Yani harflerin ayırt etmeliyiz ki mana bozulmasın. Şimdi halaka tıraş etti demek. Bak tıraş etti demek. Halaka yarattı demek. Allahü Teala yarattı diyeceksin mesela. Sen halaka yerine halaka desen tıraş etti oluyor. Mana bu kadar bozuluyor ve bunu gerçekten hani kimse istemez mananın bozulmasını. Şimdi sen mahreç hatalarına dikkat etmeden okuyorum desen olur mu? Olmaz. Tabii ki de elinden geldiğince okuyacaksın. Hani hatalarım var fakat ben Kur'an-ı Kerim'i hiç okumuyorum. O da olmaz. O da çok yanlış. Elinden geldiğince okuyacaksın. Kur'an-ı Kerim'i hiçbir zaman bırakmayacaksın. Ama bu da şu demek değildir. Hatalarını görmezden geliyorum. Hatalarım var ama aman olsun ne olacak ki? Hayır efendim. Öyle bir şey de yok. Yani velhasıl harflere tek tek dikkat ediyorum. Peltekse peltek diyorum. Örneğin burada bakın peltek harfim var. Azabün, normal zabün diye okudu. Azab, peltek. Nasıl peltek konuşan insanlar var değil mi? Oradaki dilin dişine getiriyorsun. Pelteğe yapıyorsun, üşenmiyorsun, tembellik yapmıyorsun. Bunları tek tek yapmam gerekiyor. Ya da ayını elif gibi, elifi ayın gibi okumak. Bakın şurada ayın var, burada elif var. Mesela me'ahü diyor, me'ahü, me'ah, a dedi geçti gitti. Halbuki buradadır. Amene, me'ahu. Tabii ki de boğazını zor sıkıyorsun. Anca gelir bu sesler, çalışmayla olabilecek. Ama ayın harfini gördüğünde o sıkmayı yapman gerekiyor. Artık alışman gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Harflere ne yapıyormuşuz? Dikkat ediyormuşuz. Örneğin şöyle yapayım. Nuhun, bak sıkarak hun ama bu da hü. Normal hü. Bu hü. Bir de noktalı olursa hu daha kalın. Bunlara dikkat ediyorum. Gelmişken burayı da okuyalım. Belki bilmeyenleriniz vardır. Bu şekilde bir kuralda ne yapıyoruz? Tenvinin sonundaki şöyle yapayım. Nun düşüyor. Hun ya. Hu'su kalıyor. Hu dedim. Nuhun nib. Ne okuyorsunuz? Karşı tarafı birleştiriyorsunuz. Nib, ne, hü. Hü de bir elif miktarı uzuyor arkadaşlar. Kendisinden önce harekeli. Gelelim.
Burayı da hadi gelin söyleyelim gelmişken. Ya büneyye rükhem ma'ana. Tamam mı arkadaşlar? İdgam mütecaniseyn vardır. Burada da bunu yapıyoruz. Mesela bunlar tecvittir. Yani tecvite riayet ediyoruz. Tamam. Gelelim şimdi şeddeli lam harfini, özellikle şeddeli y harfini, bunları tutarak okuyorsunuz. Ya da bilagunne yaparken tutarak okuyorsunuz. Örneğin alel cudiyyi. Niye tuttuk onu? Tutmayacağız. Alel cudiyyi. Direkt geçtim gitti. Ya da geliyoruz. Bilagunne yapacağız? Burada ne yapıyoruz? Bu'dellil gav, tuta tuta gidiyor öğrenci. Hayırdır? <laughs> Öyle bir şey yok. Bu'dellil gavmi. Ne yaptım? Bilagunne yaptım. Ya da şuradaki lili söylerken lil diye tutuyor. Yanlış. Bu da yanlış <laughs> maalesef. Sadece şeddeli nunları tutacağım ve mimleri. İnnebni. Bakın inne tuttum. Tutmak ve uzatmak farklıdır. Lütfen bunları da karıştırmayalım inşallah. Tamam mı? Bir bakalım not ettiklerime. Tamam. Peltek harfleri dedik. Tabii hataları gidermek için ne dedim? Bir hocadan yardım alın, pratik dinleyin, dinlemeye önem verin, taklitler yapın, tamam mı? Ses kayıtlarıyla birlikte hani kendinizi dinleyin. Tabii en önemlisi de sabırdır. Manayı tabii ki de Kur'an-ı Kerim okuyoruz fakat şöyle söyleyeyim. Ben her zaman söylüyorum, bir meal de okuyun yanında, bir tefsir de okuyun. Bu ayet neden inmiş? Bu ayetin Türkçesi nedir? Her zaman bir tefsirle açıklayan onu bir kitapla birlikte de okuyun. Hani öyle boş boş okumayın, tamam mı? Çünkü Kur'an-ı Kerim okuyor adam hırsızlık yapıyor, yalan söylüyor. Bunlardan da uzak duralım lütfen. Tamam. Niyetin iyi olacak zaten. Durakları söyledik zaten. Acele acele okumuyoruz. Harflerin, harekelerin, mahreçlerin hakkını vererek tane tane okuyoruz. Ki zaten adaplara biliyoruz. Abdest almadan okumamalıyız. Temiz ortamda okumalıyız. Yanlış bir pozisyonda oturup okumamalıyız. Saygısız davranmamalıyız. Ses tonumuzu ayarlamayız. Bir de kıraatle okumak vardır. Yani güzel artık, yani şöyle söyleyeyim. Mahreci yaptın, tecviti yaptın, hataların yok. O zaman hani güzel bir şekilde okumaya, kıraate yani geçin. Tamam mı arkadaşlar? Makamlı okumak yani. Öğrenciler geliyor, makamlı okuyor. Birisi tecvitle okuyor, birisi düz okuyor. Makamlı okuyan da daha çok yanlışlar var. Yani öncelikle neymiş? Tecviti, mahreci iyi öğrenmemiz gerekiyor. Lütfen dikkat edelim bunu. Vurguları yanlış yerde yapmamak. Tamam, bunlar zaten her zaman herkesin bildiği şeyler. Tamam mı?
Ve hani korkmamak. Mesela yanlış yapıyorsunuz. Ya hoca kızar mı? Burayı anlamadım. Bir daha sorayım mı? Ya sor. Hiç sıkıntı değil. Biz burada bunun için varız. Tamam mı? Mesela tekrar yanlış yapıyor öğrenci. Ben düzeltiyorum. Tekrar o kelimeyi oku. Bakın bunu da çok sık yapıyorsunuz. Yani ben söylüyorum ama öğrenci unutuyor. Yani düzelttim. Hani tekrar alır mısın oradan? Hani dememe gerek yok. Düzelttiğim yerden tekrar devam edilecek. KURAN okurken başka işlerle zaten uğraşmayacağız. Bunları zaten bildiğinizi düşünüyorum. Yani dediğim gibi KURAN öğrenmeyi küçümsemeyeceğiz arkadaşlar. Sene olmuş 2024. Önünüzde işte bilgisayarlar, telefonlar, dijital şeyler. Hocalar var, dersler var, özel dersler var. İlla ki öğreniyoruz. Tamam. Hiçbir sıkıntı yapmayın. Ezberlerimize dikkat edeceğiz. Ezberlerimizi düzelteceğiz. Bunların hepsini yapmamız gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi inşallah güzel bir ders olmuştur. Şöyle tekrar bir bakayım. Yani yapılan hatalar şurada gözüme çarptı. Hemen bir anlatayım. Vakf muaneke kuralımız var. Bakın vakıflarda dikkat edeceğiz demiştim. Birinde duruyorsak diğerince geçeceğiz. Min qabli hâzâ. Durdum, nefes aldım. Fasbir innel diye devam ediyorum. Ya da arkadaşlar bunda geçeceksem bunda duracağım. Tamam. Min qabli hâzâ fasbir. Durdum. İşte bunun gibi secavent duraklara, tamam mı? Dikkat edeceğim. Şeddeli dediğim gibi mim ve nunu tutacağım. Geri kalanı tutmuyorum. Mesela bir okuma hatası daha yapalım size. Gelin. Öğrenci okuyor. Ve zit, zit diyor bak. Kalkale duyulmadı. Ne yaptı? Tecvid yapmadı. Küm tuttu. Burada tutulmayacak. Tecvid hatası yaptı. Ya da şöyle ve yezit kümü, kümü hareke hatası yaptı. Bakın yanlış. Kuvvete. Aa, burayı tutuyor. Niye tutuyorsun? Bura tutulmayacak. Tamam mı? Kuvveten ten diyor bak. Tenvini tutuyor. Burada tutmayacaksın. Anlaştık mı? Bakın bunlar hep hata. Bak ne kadar bir kelimede ne kadar çok hata çıktı. Ve yezidküm kuvveten olmaz. Ve dudaklar önde. Ve yezid zid küm kuvveten. Gördük mü? Tutmadım. Kuvveten değil. Kuvveten ile. Ya işte bunlara tek tek dikkat ediyoruz ve hareke vermekten sakınıyoruz. Bir örnek daha. C, tena, C, C, hayır. C, tena. Sesi ne yapıyorum? Sesi burada kes. C, tena. Tamam. Hemzeyi cezimlerken bu şekilde. Bi beyyine. Niye burayı tutuyorum? Burayı tutma. Bi beyyine tive. Meal gunneyi de tut. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar dediğim gibi yani gerçekten çok sık yapılan hatalar ve öğrencilerimin çoğu mesela Kur'an-ı Kerim biliyorum hocam beni bir dinleyin diye geliyorlar mesela. Bunlar da çok sık hatalar oluyor. Mim durağını unutmuyoruz. Ve ila semude ehahum saliha. Durdum. Mimde dur diyor. İki üstünde nasıl duruyoruz? Bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. Bunları tabii hocam çok şey söylediniz, benim kafam karıştı, nasıl olacak derseniz de zaten ben oynatma listesine bırakıyorum. TECVİT videolarını, mahreç videolarını, sureleri, duaları o kadar çok ders yüklüyorum ki yani elimden geldiğince tek tek dinlemeniz gerekiyor. Ve dediğim gibi tek dinlemeyle de olmuyor aslında arkadaşlar. Muhakkak bir hoca eşliğinde ki dediğim gibi benim de öğrencilerim var. Hani bizler de yardımcı oluruz. Ders almak isterseniz de çok sık sorulduğu için söylüyorum tekrar. Suffeacademy Instagram adresine yazın ve o şekilde mesaj atın, yardımcı oluruz. Bir hoca eşliğinde muhakkak okuyuş yapıp okuyuşunuzu göstermeniz gerekiyor. Ve bolca dediğim gibi dinleyerek sabırla olacak bir iştir. Başarılarınızı inşallah başarılarınız daim olsun diyelim. Duanızı da unutmayın. Yorum yazarsanız, beğeni yaparsanız çok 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 mutlu olurum. Görüşmek üzere.